Arkadaşlar sizlerle birlikte bir gün oyunlar Happy Games oynayacağız. Yani oyunlar park oldu. Bakın bir video çıktı. Videoya başlamadan önce like atın şimdi ve abone olun ki bildirimler için ki hemen videolarım gelsin. Şimdi başlıyor. Bu oyunu ben bu oyunu ablamdan oynamıştım bir kere. Ay, ben misketim sulandı arkadaşlar. Misketin içinde diyelim. Hadi tamam. Ay Allah. Allah. Ben düşüyordum az kaldı. Zaten düşmüşüm. Ta. Neden bahsediyorum? Ben bundan zor. Vallahi zorum. Da. Oy oy. Ben de. Sen miyim? Seçmiyorum diyor. Hadi arkadaşlar yapalım. Yapamıyoruz. Hayır. Evet. Sen yapıyordum ama ben yapamadım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gösteriyorum diyor. Galiba. Doğru. Bakayım yenmiş miyim yenememişim arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyun geliyor. Hadi. Nasıl yok. Ben mavileri severim de. Benim sevdiğim renk mavidir. <laughs> Hadi hadi yapabilirim. Biz takımız şu anda ama öbür oyunlarda takım değilik. Ben bilmiyorum ben. Hadi takım gücü. Takım gücü. Takım gücü. Basar büyükten kuvvet duyar. Hah, bilirsiniz arkadaşlar. Siz hiç burada kaç tane kız geliyor? Ben Oo, hadi gelin tavlayalım. Lan düşmesin. Galiba kanka var. <laughs> Bakın düşmedi. Bunlar becerikli sonunda. Arkamızda bir erkek geliyor mu? Arkamızda bir kız geliyor galiba. <laughs> Biz yendik. Topun üstünde. Bakalım yenmiş mi? Hayır. Ben bilmiyorum yenememiş. Arkadaşlar hadi. Yapmasını yapıyor. Bakın saniye. Ben bunu biliyorum. Adısını unuttum ama. Siz gelirken görürsünüz ha. <laughs> Ben şimdi ben nereye geziyorum? Efendim oyuna geldim. Arkadaşlar şimdi de ben kırmızı takımdayım. Ha, blok. Ne diyor? Block one off. Ben şimdi topluyorum. Ben buna mı topluyorum? Galiba.
Anam gittim. 11 saniye, anam 19 saniye. Burada saniye koyabilirsiniz. Sen buldun mu? Buldun mu? Buldun mu? Buldun mu? 4 saniye. Maviler, mavileri. Kızlar bizim kızlar. Maviler kırarlayacak. Anladım galiba ben de. Çakallar var, çakallar. Buraya. Aa, biz yendik. Nasıl? Bon. Aferin bize. <laughs> Başka? Uuu. Aferin size. İmlu. İmlu. Ben yendim ya. Yenmedim, yenmedim değil mi? Ha. Alma. Red win. Ben sensin. Ben yendim. Red. Bu Roblox'u mu söylüyorsun? <laughs> Roblox yok da sırf 5 Roblox var. Ne? Aa, ben ağacımı kırdım. Aa, zamanı. Az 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 ağaç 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 ağaç. Ben ağacı bilerek kırmıyorum. Kardı yapacağım onu. Lan ağaç kırıldı, bir ağaç kırıldı. 2010 ben tek başıma kıracağım. Bakalım kaç puan edeceğim. Ben bu oyunu seviyorum burada. Bak kılıç savaşlarını hiç sevmem. Ben hiç yenemem kılıçlarda. Git yanımdan. Git yanımdan. Git yanımda. Baltanı kafanın üstüne. Bakın. Bunlarda daha çok mu var bize? Aa, bizde az kalmış. Onlarda daha çok. Hacker. Ha. Kıldan yapalım. Aa, kafam. Biz yendik. Biz yendik. Ağacın üstüne gidiyor muyduk? Evet lan. <laughs> Oha. Birisi gelmekte bakmış. Ay. Ben nasıl unuttum? Ay. Kamera. Yok. Arkadaşlar bu ne? Bunu biliyorum. Öyle bir şey dönüyor. Bunu gösteriyor bir tarafını. Ya bir doğru değil ya böyle. Ben bunu biliyorum. Şimdi siz görürsünüz. Nereye gideceğiz?
Ha ben bunu biliyorum. Doğru olan git. Ben kırmızıdan hiç güvenmiyorum. Ha güvenmiyorum. Abi işte. <laughs> Allah. Ha. Arkadaşlar yapıyorum yapıyorum. Yine yapıyorum. Hayır, hayır olamaz. Oyunda ilk defa öldüm. Bir ayağım kemik. Oyundan yüzünden değil zaten ayağım kemik. Gerçek hayatta tabii ki de değil. Vah. Kurbağa prens. Hadi kız seni öpsün. Kurbağa prens gel. Ha kız kurbağamı öperim. Bu neden kurbağa prens değil? Bu kız ki diyersen tabii ki. Ayağından öp. Aslında kurbağa öpmüyordu. Kadın öpüyor. Ben kurbağam nerede? Ha, kadın öpüyordu. Yıkılacağını. Bu gözü ben neden alayım lan? Bakın. Oyunda bittim. Uf ne lan? Up up. O ne? O ne? Up. Hadi. Bekliyorum. Allah. Bakın bastı. Abi cammış. Görünmez cam sonuçta. Ben Robux kaynıyorum. Oyun başlamış bile. Ben bunlarda biraz yavaş geçin. Ben yavaş gitmiyorum. Lan. Düşüyordum. Ben bu parkurlarda çok kötüyüm de. Ezikleyin. Ezik. <laughs> Ezik demeyin bana. Aa! Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Anam bu ne? Lan! <laughs> Karlardan üşüm. Kutuptan gelmiş sahiden. O kimin kutup ayısı? Ben de seni Brawl Stars'tan bir robot zannettim.
<laughs> Bu ne? Tabii. Ben bilemem. Anam. Ha, basketin üstündeyim. Bilmem. Hadi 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 bekliyorum. Bir saniye sonra. Heh, 10 saniye. Ne? Ha, ben biliyorum. Fırlatacak mıyız yoksa? Şimdi sen o başa fırlatamazsın. İnşallah olmaz. Bu muydu? Robotu mu alacağız? Nerede? Tam işte yok robot. Bu büyük olmuş. Allah büyük mü? Ben diyorum ki oyundaki şey. Ha? Oh kaymasın. Great job. Yani aferin sana. Ay öldüm. Bakayım Sampirom. Tabii ki hemen bakmayayım. Benim yok. <laughs> Sen bir şey yok da. Hayır. Diyorsan. Hayır. Bu mu? Tamam. Hadi bak yok. İçine girelim. Pom. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Heh, ben bunu biliyorum. Satranç. Ben biliyorum sen. Ay oyunlara gidiyor. Anam. Nerede bu, nerede bu, nerede bu, nerede bu, nerede bu, nerede bu? Nerede bu, nerede bu, nerede? Dostlar, hadi gidebiliriz. Nerede? Öldü. <laughs> Dostlar, hadi yapabiliriz. Bana siz güç yapıyorsunuz. Bu sonuncusu ama. Tamam mı? Aman. Bu ne? Ha. Giderseniz bir üste çıkıyorsunuz. Üste tam kalan zaman yeniyor arkadaşlar. <laughs> Emin misin diyenler el kaldırsın. <laughs> En üst taraf ben gidiyorum. Ben kızı vuracağım. Vallahi zaman. Neden? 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 Şimdi ben Creeper'ım. Ben şimdi Creeper'ım. Allah sizi. Lan. <laughs> Ben 8 defa mı vuruldum diyor yoksa ben mi vuruldum? Lan tabii ya 9 defa vuruldum. Lan kim güçlü?
Allah Allah, arkama geliyor Allah. Lan şimdi seni yiyeceğim. Yol yol yiyeceğim seni. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ah, bak bu size söyle. Kurbağa prens gitme. Seni de ezerler yoksa. Aa! Lan ana. Dı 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 dı. Kabut. 21 defa vuruldum. Bakın ölmüş. Hayır, daha ölmemişim. Turp gibiyim. Aferin sana prenses. Benim dedemlerim kim? Og. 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 Kim geldi? Sen bilmiyor musun? Kurbağa prensim ben. Hayır, sensin. <laughs> Ha. Arkadaşlar, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoma like atın. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın ki hemen videolarım gelsin. Like atın ha. Bye. Bekle. Bye.